Duman çıkartın atlar, bize güneş biter mi? Bu gölgelerle cenk eden bir ben değil ki. Ben olsam orada dakika durmam. Nefsimiz yanar, daha geçen de sordular kabak dibinde kim yatar? Bu sesler 50 yerden, bu sesler hangi evden? Ben öfkeden muaf, gölgelerine sövmem. Not düşülsün, şifalar ellerinde mındar. Günü gelince kuyularından voltalar çıkar. Gitmeden bir seslen, varınca çaldır. Bir kamyonet bir arkadaş seni limandan alsın. Cebine yollu koydum az, bereketiyle kullan. Fuar meydanında parlamento halka fırlat. Gondol arka dörtlüsünde inceden bir dertleşin. Uzay bilardo tezgah altı limonatayla terleyin. Bir yaz boyunca beklerim Ayaz meyhanesinde. Dönünce anlatın Orhan Ayhan'ın sesiyle.
After the killing, just like Casper, I'm ghost. After the killing, just like Casper, I'm ghost. Just like Casper, I'm ghost. Just like Casper, I'm ghost. After the killing, just like Casper, I'm ghost. Just like Casper, I'm ghost.
Kafan karıncalansın, dayımdan kalma tüm ceketler askılarda sallanır. Ben de şaşkınım. Vaziyetin telaffuzunda nacizim desem de nacizane laflar imdadımda her gece. Kapandı yollar, oraya gitmek hep yalan. Son vapurla ben dönerdim oraya gitmiş olsan. Oysa sor bir ben ne yaptım? Hangi garda yolcu binse birini benzettim sana. Gülüyorum buna. Bu yüzden bunca kış kıyamet ortasında. Varsa katilim bir Akdeniz kentidir. Yemekli davet, telgrafla tebrik. Faytonun sesiyle kendimizden orada geçtik. Bari kahya söylesin bu laflar hangimizden. Kendi laflarım ve ipleriyle kuyuya inmem. Sanki sanki son cumanın arifesinde yoksun. Bana bugünlük akşam işte ölmez olsun.
After the killing, just like Casper, I'm ghost. After the killing, just like Casper, I'm ghost. Just like Casper, I'm ghost. Just like Casper, I'm ghost. After the killing, just like Casper, I'm ghost. Just like Casper, I'm ghost.